Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun aldık. İş yerime geldi. Çocuklar şu an okulda. Oyunu açıp beraber bakalım. Evet, bu şekilde Buzullar diye bir oyun. Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım nasıl geçecek. Oyun var arkamda.
Ne var? Ömer, Hira, anne beni burada çağırıyor.
Ne var arkamda?
Efendim?
Ömer nerede?
Biliyorum ki.
Neyi biliyorsun?
Kurbanın ikilisini aldım.
Yo. Kurbağa almadım. Ömer nerede?
İçeride Ömer gel. Anne burada.
Hayır, göstermem.
Çekiyor musun sen? Ömer gel hayır.
Bekliyorum hadi.
Gelmiş hadi gel oynayalım.
Ama bu iki kişi ne?
Tamam, sırayla oynayalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz yine geldik. Yeni bir oyun aldık. Beraber onu oynayacağız. Şöyle buzullar diye.
Ama en iyi oyunumuz olabilir. Yani kaybetmezsek tabii.
Kaybetmezsek tabii. Bu iki kişilik bir oyun.
Ama anne bence şöyle olsun. Biri ben
Evet. İyi gidiyor.
Çok güzel gidiyorlar.
Gayet iyi gidiyor.
İkiyim ben.
Onlar çok sırayla. Bakalım bunlar kimler kazanacak.
Oh. Hayır.
Ay. Ödü kopuyor.
<laughs>
Kaybet hadi kaybet.
Kaybetme. İkiniz de kaybetmeyin.
Hepsini tekte yaptı.
Evet.
Aa Ömer. Hepsini devirdin.
Ben kuralım hadi.
O kadar sert vurdun ki. Sıra Hira ile ben yarışayım.
Ama anne ben böyle vuruyorum olmuyor.
Tamam. <laughs> Ya oğlum.
Sen hızlı vurduğun için bence.
Tık tık biraz yavaş denersin.
Çık oradan, biz ablamla yarışıyoruz.
Bir dahaki ele. Tamam, hadi bir daha kuralım.
Şimdi ben.
Evet, yeniden kurduk ve şimdi <laughs> tekrar oynuyoruz. <laughs>
Bir kafana çekişle vuracağım ha.
Hadi bakalım.
Başladı. Abla ben.
Anne.
Taş, makas yapalım mı? Tamam hadi. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Yes.
İkra başlıyor.
Başla.
Ben ekrana bakacağım. Anne birazcık aşağı tutsana.
Böyle iyi mi?
Ay yok anne. Şunu yırtırım.
Anne aşağı tutsana aşağı. Hayır. Bir tane daha alayım. Ya
Hadi bakalım.
şuradan bir şey yapayım.
Ama tehlikeli tehlikeli şeyler yapalım. Ne yapalım? Şimdi sıkma.
Gitmiyor ki.
Ha, tamam.
Oh! Yap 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 yap.
Yap, yapacaksın artık.
Evet, o başladığını onu bitirmek zorundasın.
Şuradan bir tane.
Anne çok korkuyorum.
Zekice davranıyorum.
Korkuyor musun? <laughs>
Hadi.
Bir vur hadi.
Yaptım. Bir tane buradan yapayım. Yavaş yavaş.
Ablam düşürebilirsin ha.
Hayır düşünmedim.
Ay buradan vursan çok kötü olur.
Diğer kötü hamleler Hira'ya kaldı.
Çok iyiler ya.
Şundan vursana.
Var mı? Diyorsun.
<laughs> Hira seni düşürmek için yapıyorum ya.
Bak Tolga böyle diyorsun.
Kırdı. Kırdı.
Düşmüyordu.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi Hira.
Hira bozdu. Hepsi birden. <laughs>
Onu çarpsana anne.
Hadi taş kağıt makas oynayın. Taş kağıt makas.
Hadi bakalım. Taş, git.
Evet, Hira bay.
Korkuyorum hadi.
Korkuyor musun?
Hadi ya yapsana Hira.
Yaptı. Hep kenarlardan.
Direkten düşüyormuşum.
Ömer vur.
Hadi bakalım.
Ben kenarlardan başlayacağım.
Ne dedin?
Direkten düşüyormuşum.
<laughs>
Çok iyi oynuyorlar.
Oy.
Zekice. Bak anne bunlar kenardan başlayıp ortadan gidiyorlar. Ben olsaydım ortadan başlardım. Çünkü zaten onların yandan vuracağı çoktan belli.
Arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip edip beğenmeyi unutmayın.
Evet. Hadi bakalım.
Kenar yedi.
Şuradan birisi vursa vallahi düşmez.
Emin misin?
Belki düşer. Eminim düşmez.
Ben de bak böyle vur,
Ama yavaş vurursa düşmez. Yavaş vurursa düşmez.
Öyle bence öyle yapma.
Ya vur. Öyle değil.
Evet bence öyle yapma çünkü
Bence öyle yapma. Dik dik.
Ya üstte vur.
böyle pum olabilir.
Evet evet, aferin. Yavaş oğlum.
Evet oradan vur bak. Düşmedi bak 2 dakikada oldu.
Aa düştü orada.
Yavaş.
Oo.
Oo, tamam, o da düştü.
Oo.
Hepsi birden düştü. Hadi düşün.
Ömer kazandı. <laughs> Evet arkadaşlar, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik.
Ama bu
Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Nasıldı çocuklar?
çok eğlenceliydi.
Evet, videosu.
Hepsinden daha iyi olabilir diyeceğim.
Diğer videolar, diğer oyunlardan daha mı çok beğendin?
Evet bunu daha çok beğendim.
<laughs> Hira?
Zaten videolarda gördüğüm en iyi oyun buydu.
<laughs> Muydu?
Videolarda da çok heveslenmiştim.
Evet. Video sonrası tekrar oynamaya devam edeceğiz.
Sonunda kargodan sonra geldi. Sana bir şey diyeceğim. Söyle.
Ne?
Tamam mı? Tamam. Bak
Kulaktan kulağa konuşmasak mı?
Ne dedi ki anlamadım zaten. Bir daha söyle. Tamam duydum. Söyle.
Çocuklar video.
Tamam. Ne? Yine vallahi bir şey anlamadım. Hadi.
Ne, ben anlamadım.
Hadi. 1, 2, 3 başladı.
<laughs> Bu neydi? Peki bu neyin nesi? Öğrenebilir miyim?
Bana bak lan dedi. Kafamı kır bak.
Ha, oyunu çok beğendiniz, bayıldınız yani.
Anne benim
<laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Hira işte onu kullandı.
Videomuzu beğenip abone, hayır ama abone olmayı.
Arkadaşlar biz oyunumuzu bitirdik.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, abone
Abone olmayı,
<laughs>
olmayı,
bizi takip etmeyi unutmayın.
Ömer Ali.
destek olmayı unutmayın.
Efendim.
Bye bye.
Hepinize görüşürüz.